Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Kadınların yaşamlarına son verilmesine dikkat çeken Ulviye Avağ ormanda yaşamını yitirmiş olarak bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden, videoyu beğenip, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İstanbul Sultangazi'de Ulviye Avağ, ormanda eski eşi tarafından silahla vurularak yaşamı sonlandırıldı. Avağ'ın sosyal medya hesabından geçtiğimiz yıl, kadın cinayetlerini durdurmak için yetkililer göreve, notunu yayınladığı görüldü. Olay dün akşam saatlerinde Gezi Caddesi'nde bulunan ormanda meydana geldi. İddiaya göre, Ulviye Avağ ile eski eşi Mehmet ormanlık alana geldi. Bir süre sonra silah sesleri duyan çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Silah seslerinin duyulduğu yerde çalışma yapan ekipler, bir kadının hareketsiz halde yattığını gördü. Evet dostlar, maalesef ne yaparsak yapalım, zihniyeti değiştiremediğimiz sürece son bulmayacak bu olaylar. Allah rahmet eylesin. Sizler bu acı olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.